28 Şubat'larda sus pus olmuşken, uçaklara doluşup Almanyalara kaçışırken, başörtüsüne uzanan eli kırarım, koparırım diyen bendim ben.
Ben imza attım Milli Güvenlik Kurulu kararlarına orada katılanlardan birisi olarak. Gönülden inanıyorum.
Ve uygulanacak diyor.
Uygulanacak, uygulanması gerektiğine de gönülden inanıyorum. Eğer bir rezervim olsaydı orada konuşurdum.
Uygulanmazsa bırakır mısınız hükümeti?
Şimdi sanıyorum yani başka çaresi yok, uygulanacak.
Hayır hayır. Uygulanmadığını gördüğünüz takdirde istifa eder misiniz?
Şimdi bakın, İçişleri Bakanı olarak ben benim görev alanıma düşen, ki büyük bir çoğunluğu da bize düşüyor bu işin. Milli Güvenlik Kurulu kararlarının Milli Eğitim'e düşen var, Diyanet İşleri'ne düşen var, Adalet Bakanlığı'na düşen var. Şimdi Adalet Bakanlığı çalışıyor. Onlar da bir genelge yayınladı.
Siz iç işlerinde
Ben uygulayacağım. Milli Güvenlik Kurulu kararları uygulanacak.
kıyafet yasası.